Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün sizlerin köylerinizi inceliyoruz. Önceki köy inceleme videosunun altına yorum atan arkadaşların yorumlarından rastgele seçeceğim ve sırasıyla köylerinizi incelemeye çalışacağım. Şimdiden videoya bir like atarsanız ve abone olmadıysanız abone olursanız çok çok mutlu olurum diyorum. Ve hızlı bir şekilde başlamak istiyorum. Zaten ilk arkadaşımızın yorumunu ben direkt çekmiştim. Muharrem'in yorumu denk geldi. Şöyle 6. yorumu denk gelmiş, hatta etiketini alayım. Canlı yayınlardan da bildiğim bir arkadaşım. Gel bakalım şöyle hemen Muharrem'in köyüne bakalım. 110 seviye bir belediye binası 11 arkadaşımız. 50-50-20 seviye yapmamız gerekiyor kahramanlarımız. Burada bir 7 seviye barbar kralımız var. 4 seviye koruyucumuz var. 4 seviyede kraliçemiz var. Çok da fazla bir şey kalmamış aslında baktığımızda kahramanlar kısmında bence. Ki 3 tane X'e 2 tane cehennem kulesi birden yükseltiyoruz ve şu anda ligler var arkadaşlar, biliyorsunuz. Liglerden dolayı kahraman da yükseltemiyor olabilir arkadaşımız. Zaten kara iksir deposu da ağzına kadar dolmuş. Ligden sonra bu kara iksir deposu mümkün olduğunca kahramanlarla beraber harcayıp yükseltmeye çalışırız. 2372 kupada Süper Barbar kullanıyor olması aslında belediye binası 11 için hem kupa aralığı olarak baktığımızda fena değil. Gayet iyi. Hem de Süper Barbar ganimet kasma konusunda çok iyi bir birlik. Ki kara iksir deposu ağzına kadar doluyken Süper Birlik kullanıyor olması da Süper Barbar kullanıyor olması da gayet mantıklı diye düşünüyorum. Duvarlarımızı güzel bir şekilde yükseltmişiz. 5 inşaatçımız var. 5'i de zaten çalışıyor. Bir de gelin bakalım inşaatçı tarafına bakalım. Burada ne alemdeyiz. Burada da iki tane yükseltme birden yapıyoruz. Biri savaş makinesi, biri fırın. Ki inşaatçı tarafında iki tane yükseltme yapıyorsak gayet fazlasıyla yeterli. Çok çok iyi bir gelişim var demektir. Zaten yapabileceğiniz maksimum şey arkadaşlar inşaatçı tarafında. Gayet güzel. Burada da iki tane yükseltmemizi birden yapıyoruz diyebilirim. Korkusuz Oyuncu adında çok güzel bir kanalımız var arkadaşlar. Gelmek isterseniz, dilerseniz özellikle belediye binası 16 sağlam köy olan arkadaşlarımız gelebilirler. Sonraki arkadaşımın köyle devam ediyor olacağım. Evet, Mehmet Ali'nin yorumu denk geldi. Geçen sefer gelememişti galiba videoda. Bir inşaatçımı duvarlar için bıraktım demiş. İkinci yorumu denk gelmiş. Bu arada arkadaşlar ne kadar fazla yorum atarsanız bu videonun altına sonraki köy inceleme videosunda o kadar fazla çıkma ihtimaliniz olur. Bilginiz olsun. 196 seviye bir belediye binası 15. Kahramanlarımız belediye binası 14 max. Hepsine bir onar seviye yükseltme geliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz burada kahramanlarımızı yükseltmemiz gerekiyor. Hayvan barınağında yeni petimizi açmışız. Hızlı bir şekilde Ankara'ya kadar gitmemiz gerekiyor. Unicorn'umuzda 8 seviye, bir 2 seviyesi var. Umuyorum ki unicorn'umuzu yükseltiyoruzdur diyecektim. Hem unicorn hem hayvan barınağı yükseltmesi var ki ikisi de gerekli yükseltmeler. Gerçekten güzel. İki tane büyük kulemiz var. Belediye binası 15'e daha yeni geçmişiz. Duvar yükseltmeye hemen başlamışız. Üçüncü yükseltmemiz. Burada bir tane monolit 4 var. Sinsi Goblin artı duvar yıkıcılarımızı kullanıyoruz. Bakıyorum. Beşinci yükseltmemiz kışla yükseltmesi. Altıncı yükseltmeyi de Görebilir miyim acaba? 2, 4, 5, 6. Aa evet, belediye binası ile beraber 6 yükseltme diyor arkadaşlar. Zaten 3 tanesi yeni binamız. Direkt alınması gereken şeyler. Hayvan barınağı kesinlikle yükseltilmesi gereken bir yükseltme. Ondan sonra 4 oldu. Bir tane de belediye binası ve kışla yükseltmemiz var. Çok güzel yükseltmeler yapmışız. Güzel bir belediye binası 15 geçişi olmuş diyebilirim. 3378 kupada Sinsi Goblin kullanıyor olması da çok iyi. Lig zamanı, o yüzden kahraman yükseltmiyor olmasını da anlıyorum diyeyim. Laboratuvarda araştırmamız da yapılıyor. Muazzam bir belediye binası 15 geçişi olmuş bence diyebilirim. Kahramanlarına, duvarlarına kadar her şeyi bitirmişiz. Savunma kısmı da max gibi duruyor belediye binası 14 için. Onun için de inşaat üstü tarafına hemen bir bakıyor olacağım. Burada Yıldız Laboratuvarında araştırmamız var. Yükseltme görebilecek miyim? Burada bir dekoratif çalışmamız olmuş. Onun dışında muhafız kulübesini yükseltiyoruz. Bir tane de Tesla'da tuzak yükseltiyor olabiliriz. Eğer ki yükseltmiyorsak onu da yükseltebilirsek çok güzel olur. Ki yükseltme yapılıyorsa gayet güzel. Burada yapabileceğimiz her şeyi en iyi şekilde yapmışız diyebiliriz. İnşaat üstümüzde hiç fena değil. Belediye binası 15'e göre biraz düşük olabilir ama toparlaması hiç zor değil zaten burayı. Kolay bir şekilde burayı da çok güzel yerlere, çok güzel seviyelere getiririz diye düşünüyorum. Eline sağlık. Gerçekten güzel bir belediye binası 15 geçişi olmuş diyebilirim. Sonraki arkadaşımla hemen devam ediyorum. Hadi bakalım. 19. yorumu denk gelmiş arkadaşımızın. Gel bakalım, şöyle etiketini hemen aldım. Ben sosyal kısmından yapıştıracağım. Hemen inceleyelim. Nicat. 12 seviye bir klanın lideri. Azerbaycanlı bir arkadaşımız sanırsam. 80 80 55 30. Evet, yine bir belediye binası 14 kahramanları Max köy görüyoruz. Yine büyük ihtimal belediye binası 15'e yeni geçmişiz. Önceki köye çok benzer bir köy bekliyorum. 2000 kazanılan klan savaşı yıldızı vardı bu arada maşallah. Burada belediye binası yükseltmemiz var. Monolith alıyoruz. Evet, yine dediğim gibi yeni belediye binası 15'e geçmiş bir arkadaşımız. Büyük Kulesi, Büyük Kulesi 4. Aslında baktığınızda bu 4 yükseltme önceki köyle aynı. Hayvan barınağı yükseltmesi bekliyorum. Yine Sinsi Goblin duvar yıkıcı kullanıyoruz. Bakıyorum bakıyorum, hayvan barınağımız nerede? Laboratuvarımız çalışıyor. Çok güzel. Hayvan barınağımızda yükseltme yok. Tek eksiğimiz burada bir hayvan barınağı yükseltmesi bizim için çok çok önemli. Erkenden kazıcı ve ankaya açıp yükseltmemiz çok çok değerli diye düşünüyorum. Burada baykuşu yükseltiyoruz ama yani burada bir kazıcı yükseltsek ya da anka yükseltiyorsak baykuş yerine inanın bana çok çok daha etkili olur diye düşünmekteyim. İki tane daha yükseltmemiz olması lazım. Onları arıyorum özellikle. Burada bir tane ordu kamp yükseltmemiz var. Bir tane daha ordu kamp yükseltmemiz var. İki tane de ordu kamp yükseltiyoruz. Çok güzel altı yükseltme. Tek eksiğimiz hayvan barınağı. Yine BD binası 14'ten hem kahramanları hem duvarları hem de şu birkaç savunma dışında top ve okçu kuleleri, Bomba kulesi. Yani bazı savunmalarımız eksik. Burada diğer köye ziyade daha kötü yapılmış iki noktamız var bence. Birincisi hayvan barınağını yükseltmemiz. İkincisi de hafif savunmaları ve bazı savunmalarımızı maxlamadan geçmiş olmamız. Ama onları da toparlarız. Yine güzel bir belediye binası 15 kişi. Sinsi Goblin kullanıyor olmamız. 2400 kupa, bir 3000 kupaya da çıkabiliriz. Daha iyi olur bizim için hazır kahramanlar varken. Yeni belediye binası geçmiş bir köy için Sinsi Goblin kullanıyor olması ve ganimet kasıyor olması bence çok çok iyi diyebilirim. Bu köy düzenlerini kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Bu arada önceki köyün düzenine de benziyor. Şu Mega Tesla yeri falan filan ama şurada toplar çok gözüme net çarptı. Toplar bedavadan top arabalarıyla alınabildiği için bu tarz düzenleri kullanmanızı ben tavsiye etmem açıkçası diyebilirim. Belki şurada X ile Mega Tesla'nın yerini değiştirirsek sorun kalmaz. Onu bir düşünmeni tavsiye ederim diyorum. Ondan sonra bakıyorum yükseltmemiz var mı inşaatçı tarafında. Buranın inşaatçı tarafı çok daha sağlam önceki köyümüze göre. Bir tane çift top yükseltmemiz var. Bir tane tuzak ya da Tesla yükseltiyor olabiliriz. Yükseltmiyorsak da yükseltirsek bizim için çok güzel olur. Yıldız laboratuvarımızda zaten çalışıyor. Yine bir araştırma, bir yükseltme görüyoruz inşaatçısı tarafında. Lütfen yapmıyorsak ikinci yükseltmeyi de inşaatçısı tarafında yapmaya çalışalım. Çünkü gerçekten inşaatçısı tarafı da değerli bir yer diyebilirim ve sonraki arkadaşımla devam edeceğim şimdi. Şöyle yorumlardan çekelim bakalım. Evet, kedili arkadaşımız geldi. Şuradan etiketini aldım. Hoppala, tamamdır. Bu arada galiba YouTube ismini adam Clash of Clans etiketi yapmış. Öyle gibi geldi ama yanlış görmediysem. İlk kez böyle bir şeye şahit olmuş oldum. 155 seviye BD binası 13 75 75 50 25. Güzel. Bir tek kraliyet şampiyonumuzun orada bir 20 level var. Onun dışında diğer kısımları güzel halletmişiz gerçekten. Ki o da zaten başlangıç seviyelerinde 5 seviye. Başlangıç seviyeleri biliyorsunuz şampiyonun ve diğer kahramanların gayet hızlı bir şekilde yükseliyorlar. Şimdi burada bir tane inşaatçı kulübemiz boşta. İkinci inşaatçı kulübemiz boşta. Laboratuvarımız çalışmıyor. Evet. Öyle bir köyle karşınızdayız gibi duruyor. En büyük önerim ve tavsiyem burada. Önce giriyoruz hesabımıza. İksir toplayıcımıza, altın madenimize ve kara iksir sondamızdaki ganimetleri topluyoruz. Ayrıyetten boşta inşaatçılarımız olacak. Bunları böyle küçük küçük yükseltmeler yapabiliriz. Ganimetimiz belli bir noktada bitecek ve ganimet kasmaya başlayacağız. Ama bu ganimet kasma işini ejderha ve ejderha binicileriyle değil, süper barbarlarla yaparsak çok daha güzel olur. Hem kupa çıkmış oluruz. 1572 kupa gerçekten düşük bir kupa belediye binası sonuç bir köy için. Süper barbar alıp ganimet kasmaya başlıyoruz ve oyuna geri dönüyoruz. Yapabileceğimiz en iyi şey oyunda gelişmek istiyorsak bu diyebilirim. Laboratuvarımızı aynı şekilde çalıştırıyoruz. Biraz işlerimiz var ama sağlam bir belediye binası sonuç hızlı bir şekilde aslında maxlarız. Eğer ki oyunumuza geri dönersek. İnşaatçı tarafında da çok bir şey beklemiyorum. Muhtemelen ölü bir köydür diyecektim. Araştırmamız var.
İnşaatçısı tarafında. Burada ganimetlerimiz boşta. Oyuna geri dönüp burada da yapmamız gereken şeyler var. İki tane yükseltme birden yapmamız gerekiyor. 6. inşaatçı almışız. Tam gaz burada gelişmeye devam etmemiz lazım. O yüzden lütfen oyunumuza geri dönelim diyorum. Onun dışında gayet hiç de fena olmayan bir belediye binası 13 hesabımız var diyebilirim. Hadi bakalım sonraki arkadaşımla devam ediyorum. Şöyle hemen verdim yorumu size. Şuradan etiketini kopyaladım. Enver'in. Ya bakalım. Enver'in köyünü inceleyelim. Ben etiketi yapıştırdım. Enver 239 seviye. Üf, direkt bizim klana davet ettim arkadaşlar. Sizin de böyle köyleriniz varsa direkt gelebilirsiniz dilerseniz. Unicorn'u maxlamış, kazıcıyı maxlamış, Anka'yı maxlamış ve tilkiyi maxlamış. Oyunun en güçlü 4 tane peti max arkadaşlar. Bundan sonra yine petleri yükseltmesi mantıklı ama anlatabiliyor muyum? Yani şu anki metada kullanılabilecek en iyileri maxlamış. Kahramanlarını maxlamış. Kuşatma makineleri ve büyüler geri çağırma büyüsü dışında maxlanmış. Laboratuvar kısmında çok iyi ilerlemişiz. 2764 kazanılan yıldızımız var. 5779 kupaya kadar çıkmışız. Şu anda 5620 kupada 6000 kupaya kadar çıkmışız hatta. O bitirdiğimiz yer. Şu an yerelde en iyi oyuncularda 5620. Yani belki sıralamada bile bulunuyordur. Ya da sıralamaya yakın bir yerlerde diyebiliriz. İlk 200'de değil galiba ama ilk 200'e çok yakında diyebilirim. Enver'in burada çok güzel bir köyü var. İsmini yazmış, üst tarafa da kalp koymuş. Oyundaki en güzel arka planlardan birisi bence. 3. sıraya koyarım ben şu an için arkadaşlar. Mısır arka planını gerçekten beğeniyorum ve seviyorum. Ki belediye binası 16'ya da çok uyumlu bence. Duvarları da yükseltebilirsek. Burada laboratuvarımız çalışıyor. Oyundaki yine güzel kostümlerden şu neydi ismi? İsmini unuttum arkadaşlar kahramanın. Onun dışında şurada kraliçemizin kostümü de çok güzel. Heh, koruyucu aklıma gelmedi. Bazen ara sıra gidiyor bende şalter. Burada daha yeni saldırı yapmış bu arada arkadaşımız. Aktif oynuyor halen. Kışla ve büyü fabrikası çalışıyor. Hayvan barınağında burada baykuşumuzu çok güzel bir şekilde yükseltiyoruz. Gayet güzel diyebilirim. Zaten inşaatçıları çalıştırabilecek herhangi bir şey kalmamış. Gel bakalım. İnşaatçısı tarafında burada ne yazıyor? E6 mı yazıyor, EG mi yazıyor bilmiyorum ama bir şeyler yazıyor burada arkadaşlar. Yine fena tasarım olmamış. İnşaatçısı tarafında bitirmişiz. Oo, burada da dekorasyonlarımız var. Burada ne yazıyor? Alone yazıyor. Yalnız anlamına geliyor. Burada çok güzel dekoratif çalışmalarımız olmuş. Bence güzel duruyor. Burada ne yazdığını çok bir fikrim yok arkadaşlar. Ama inşaatçısı tarafına baktığımda Arkadaşımız bitirmiş gibi duruyor. Eline sağlık, hem inşaatçı tarafından bana köyünü bitiren kişilere gerçekten hayranım oyunda. Benim de hayalim bir tık arkadaşlar bu köyleri bitirdikten sonra artık dekoratif kısımda bir şeyler yapmak. O yüzden hatta şimdiden bile uğraşıyorum biliyorsunuz. Enver'in de burada çok güzel bir köy var. Şöyle kapak fotoğrafı için bir tane ekran görüntüsü alayım. Ondan sonra sonraki arkadaşımla devam ediyor olayım. Hadi bakalım. Evet, sonraki arkadaşımla hemen devam ediyorum güzel bir şekilde. Ben orada kapak fotoğrafı için ekran görüntümü aldım arkadaşlar. Şöyle etiketi hemen kopyaladım. Belediye binası 13'e yeni geçtim demiş Erkan. Gel bakalım. Erkan'ın köyüne bir bakalım. Neler yapıyor, neler ediyor. Ara dedik. Belediye binası 13, 65, 65, 46. Aslında baktığımızda belediye binası 12 max kahramanlar görüyorum. Bir de kraliyet şampiyonu burada alıp 6. seviyeye kadar yükseltmeyi başarmışız. Gayet güzel. Bir cehennem kulesi, iki tane cehennem kulesi, üç tane cehennem kulesi yükseltmemiz var. Onun için de araştırmamızı yapıyoruz güzel bir şekilde. Kışla yükseltmemiz var. Bir tane inşaatçımız boşta gibi duruyor. 4 yükseltme, bir tane inşaatçı boş dedik. 5. 6. inşaatçımız var mıdır? Belediye binası 13'e yeni geçmiş bir arkadaşımız da olmaya da bilir. Duvarları çok güzel yükseltmişiz bu arada. Gayet güzel, kazanan saldırı 54 vesaire. Bakıyorum bakıyorum, kahramanları güzelletmişiz. Savunmalara bir bakalım. Belediye binası 12 seviyesinden max geçilmiş savunmalarımızda, duvarlarımızda, kahramanlarımızda. Gerçekten iyi bir belediye binası 12 geçişi olmuş diyebilirim. Eline sağlık. Sadece burada bir tane inşaatçımız boşta ki 6. inşaatçısı da varmış arkadaşımızın. 4, 5. Son inşaatçı çalışıyor da ben mi göremedim diyecektim. Burada ordu kampı yükseltiyormuşuz. Arkadaşımızın 5 inşaatçısı çalışıyor. Bir tanesi de yükseltmede arkadaşlar. Büyük ihtimal lig olduğu için burada kara iksir depomuz dolu. Onun için de son inşaatçıyla duvarda yükseltiyor olabiliriz. Arkadaşlar benim bir tavsiyem var sizlere genel olaraktan. Eğer bir tane inşaatçınızı boşta bırakıp duvar yükseltiyorsanız eğer ki tuzaklardan böyle düşük seviyeli yükseltmeniz varsa 8 saatlik, 12 saatlik, 16 saatlik, 24 saatlik tuzak yükseltmeleri oluyor. Zaten 8 saatte deponuzu sıfırladıktan sonra iksir kullanmazsanız fullleyemiyorsunuz. O aralarda böyle küçük küçük tuzak yükseltmeleri ya da iksir toplayıcıdır, altın madenidir, seviyesi düşükse eğer genelde bunların süreleri, yükseltme süreleri düşük olduğu için arada bunları yükseltebilirsiniz. Hem de bir yandan deponuzda olmadan duvarda yükseltmiş olursunuz İnşaatınız bittiğinde, bilginiz olsun diyorum. İnşaatçısı tarafında Yıldız Laboratuvarı'nda araştırmamızı yapıyoruz. Klasik düzenlerden bir tanesini kullanıyor arkadaşımız. Fırın yükseltmemiz var. Yine de bu kupalar için fena bir düzen değil ama daha iyileri kesinlikle yapılabilir. Özellikle ikinci taraf için diyorum. Bir tane daha yükseltme yapabilirsek inşaatçı tarafında Tesla'da tuzak yükseltmiyorsak.
İkinci yükseltmeyi yaparsak da çok güzel olur. Bugünkü incelemede bir tane yükseltme, bir tane araştırma yapan bayağı bir arkadaş gördük. Üçüncü arkadaşımız sanırsam. İkinci yükseltmeyi de lütfen ama lütfen yapmaya çalışın arkadaşlar. Eğer dediğim gibi yapmıyorsanız inşaatçı üssü tarafında ikinci yükseltme gerçekten değerli oluyor gelişim açısından. Son bir köy daha inceleyeyim. Hadi bakalım. Evet, son olarak Baran'ın köyü geldi arkadaşlar. Şöyle etiketini kopyaladım. Abi ne olur beğenince sürpriz var köyde demiş. Bakalım ne sürprizi varmış, göreceğiz. Ben de bilmiyorum sürprizin ne olduğunu. Aa, Baran'ın köyü hatırladım. <laughs> Aa, Baran o düzenini değiştirmiş arkadaşlar. Baran'ın biraz crazy bir düzeni vardı, çılgınca. Onu değiştirmiş. Burada belediye binası yükseltmemiz var. Cehennem kulesi yükseltmemiz var. Bir tane inşaatçımız boştu. Sinsi Goblin kullanıyoruz. 3. Kraliçe yükseltmemiz 4. Kraliyet şampiyonu yükseltmemiz 5. Bakıyorum bir kahraman daha çıkar mı? Çıkmadı. 6. inşaatçımız var mıdır? O da muhtemelen yok gibi duruyor. Belediye binası 13'e yeni geçmişiz. Belediye binası 11'den duvarlarımız var. Ganimet ordusuna geçmekte çok doğru yapmışız. 3000 kupada olmakta çok doğruyuz. Bol bol saldırı yapıp kazanılan saldırılarımız 37, biraz düşük kalmış. Daha fazla aktif olabiliriz. Laboratuvarımız da çalışıyor. Hem duvarlarımızı yükseltip hem de kahramanlarımızı, belli ki ligde yokuz. Kahraman yükselttiğimize göre bol bol çalıştırmamız gerekiyor. Bir tane boş olan inşaatçımız var. Onu da çalıştırırsak çok güzel olur. 75 75 50 25 çok yoğun bir kahraman mesaisi bizi bekliyor. Gerçekten sağlam karakter kasıp sağlam yükseltmeler yapmamız lazım. Hem duvar kısmında hem kahraman kısmında. O yüzden hem kupan hem de kullandığın sinsi goblinler çok iyi. Lütfen bol bol aktif olup sinsi goblinlerle saldırı yapıp güzel ganimetler toplamaya çalış. Ayrıca inşaatçı tarafında saat kulesi yükseltmemiz var. Bakıyorum bir ikinci yükseltme var mı diye. İnşaatçı tarafında gördüğüm kadarıyla yok arkadaşlar. İnşaatçı tarafında lütfen ama lütfen hızlı gelişmek istiyorsanız, iyi yerlere gelmek istiyorsanız iki yükseltme birden yapmaya çalışın. Burada Yıldız Laboratuvarı'nın çalışmasından çok daha önemli. İnşaatçı üstünde ikinci inşaatçının çalışması, onu söyleyebilirim. Bugün yine tekrardan tek inşaatçıya çalışan bir köy daha görmüş olduk. Bugünlük videom bu kadar olsun arkadaşlar. İzleyip değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkürler. Haftaya yeni bir köy inceleme videosunda görüşmek üzere. Yorumlar kısmına köy etiketinizi bırakmayı unutmayın ve lütfen 5-10 tane yorum atmaya çalışın arkadaşlar. En azından ki köylerinizin çıkma ihtimali 5-10 kat daha artmış olsun normale göre. Onun dışında videoya like atarsanız ve abone olmadıysanız abone de olursanız çok çok mutlu olurum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.